Yolunu kaybeden karıncanın intizarını biriktirip silinmiş alfabeyi ezberlediler. Görmedin mi? Tanısaydı seni, azığına hüzün katanlar, ölümsüzlüğün eşiğine nazarla bakanlar, umutsuzluk diyarında bölünen ekmeği, ateşin kahrıyla helalleşmeyi bırakırdı geride, gönlümdeki tufandan önce. Sen gülümserken biri toprağa bakıyordu. Alnında alevlerin yorgunluğunu saklıyordu. Keşfedilmemiş mağaraların ufku karadır. Ne can olur, ne canan. Ülfeti karadan yanadır. İsmin hercai olunca güneş sabahı göremez olurdu. Yokluğunda yoluma zincirli köleler otururdu. Seni bilseydi tarih, mum alevinde devran dönerdi. Tenhada kalan ne varsa hep küllere özenirdi. Güller, gülümsediğin çağda kokmaz mı senin? İntizarın düşünce, gülistan solmaz mı senin? Bilenler bildi seni, bilmeyene gözyaşı elzem. Bilenlere gözyaşı damla damla zemzem. Sen gelmemiştin daha aynaların ötesinden. Kalbimin küllenen narına aşina umut. Hayali inciten sevda, karanlıkta bir bulut.
Penceresinde sisli ay ışığı biriktirenler, toprağa bakıp gün yüzüne küsecekler. Korkutan yanlarını kırmızıya boyayıp şeydanın, en ölümsüz yerinde kor oldu, kör oldu şehlanın. Sensizlikten bunalan sahrada denizler de yandı. Berrak sular, gönülsüz balıklara mezardı. Bilseydi seni sokak başlarında avare gezenler, kimsesiz kabuslara uyanıp kahır denizinde yüzenler, seni bilseydi aynada göremeyenler kendini, masallar diyarında dinlerdim ayrılığın sesini. Görenler gördü seni iklimlerin ötesinden, asırların yıpranan yüzü dökülüyor perdesinden. Sen sevda, sen şehla, sen ışığı dehlizlerin, İçimde ölüme koşuyor dört nala atlar. Senin ülkenden gelen zarif, nazenin bakışlar. Bilseydi, bilseydi yuvasız kalır mıydı kuşlar? Nazarınla her akşam filizlendi kül. Ne yana baksam orada güzeldi kâkül. Seni bilmeyen divane sensizliği bilir mi? Zümrütten, yakuttan geçilir de senden geçilir mi? Yüzünü göremeyen pınarların suyundan içilir mi? Bir sabah yine gel, içimde paramparça gece. İsmin hercai, kanayan dilimde hece. Sensizlik diyarında sevda, esrarlı bilmece. Sevda, sensizlik diyarında esrarlı bilmece. Esrarlı bilmece.